Manisa'da Muradiye Spor Salonu'nda gerçekleşen hakem eğitim semineri kapsamında düzenlenen Karate Dostluk Turnuvası'na 7 ilden 21 kulüp ve 185 karateci katıldı. Turnuvaya Manisa Büyükşehir Belediyespor Karate Takımı 21 sporcuyla katılarak 5'i altın, 1'i gümüş, 5'i bronz olmak üzere elde ettiği toplam 11 madalyayla genel klasman şampiyonu oldu. Manisa Büyükşehir Belediyespor'un altın madalya kazanan karatecileri Kevser Koparan, Nurbade Büber, Ebru Günayar, Sümeyye Teke ve Gülçin Akyıldız olurken Sümeyye Özden gümüş madalya kazandı. Bronz madalya kazanan 5 sporcuysa şöyle: Hansa Ceylin Nur Borazan, Şevval Bakan, Batuhan Bayır, Eren Günayar ve Mehmet Seyhan Güler. Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Karate Takımı Antrenörü Ali Eşsiz, sporcularını tebrik edip başarılarının devamını dileyerek desteklerinden dolayı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün ve Kulüp Başkanımız Mehmet Güzgülü'ne teşekkür ederiz dedi.